İnsani yardım malzemeleri taşıyan bir uçak daha Adana'ya indi. Depremin başından beri beşinci uçak bu inen. Bakü'de caddeler, sokaklar Türk bayraklarıyla donatıldı. Azerbaycan halkı Türkiye'ye desteğini her platformda ifade etmeye devam ediyor. Dönelim Bakü'ye. Fatih Avanos aktaracak bize gelişmeleri, ayrıntıları Bakü'den.
Depremin ilk anından itibaren Bakü ile deprem bölgesi arasında adeta bir hava koridoru oluşturduğunu söyleyebiliriz ve bugün sabah saatlerinde de erken vakitlerde bir uçak daha Bakü'den Adana'ya ulaşmış oldu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı birinci Yardımcısı Mihriban Aliyeva'nın başkanı olduğu Haydar Aliyev Vakfı'nın göndermiş olduğu bir uçaktı. Vakfın bu beşinci bölgeye gönderdiği yardım uçağı olarak tabii dikkat çekiyor. İçerisinde çadırların da bulunduğu binlerce ton yine malzeme bölgeye sevk edildi ve buradan da e, yine ihtiyacı bulunan illere bu malzemeler direkt e, sevk edilmiş oldu. Depremin ilk gününden itibaren arama kurtarma çalışmalarına da destek veren kardeş ülke şu ana kadar üç yüz doksan bir tır, yüz, e, yine on beş uçak, yirmi beş vagon, toplamda da tabii üç bin altı yüz altmış bir ton yardım malzemesini böylelikle e, ülkeye, Türkiye'ye göndermiş oldu. Azerbaycan Olağanüstü Haller Bakanlığı da şu ana kadar bölgede faaliyet gösteren sahra hastanelere ilişkin son verileri paylaştı. E, bakanlık açıklamasında Kahramanmaraş'a kurulan iki sahra hastanede şu ana kadar yüz doksan dokuzu çocuk, bin doksan kişiye sağlık hizmeti verildiğini ifade etti. Dediğimiz gibi depremde ağır hasar alan Kahramanmaraş'a kuruldu Azerbaycan'ın sahra hastaneleri ve yine Azerbaycan'ın çadır kentleri de bu bölgede faaliyetlerini yürütüyor ve Azerbaycan deprem ilk gününden itibaren de burada gerek tıbbi anlamda destek gerekse de yine yardım malzemesi noktasında faaliyetlerine devam ediyor. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı da şu ana kadar bölgede sekiz yüz altmış yedi kişinin, bunlar arama kurtarma ve tıbbi yine ekipler olduğunu ifade etti. Faaliyetlerini devam ederken iki sahra hastane, dört sahra mutfak, sekiz yüz altmış bir jeneratör, iki yüz yirmi bir binin üzerinde ihtiyaç malzemesi, üç yüz binin üzerinde sıcak giyim malzemesi, yine yedi yüz bine yakın ilaç da yine bu noktada deprem bölgesine sevk edildiği ifade edildi. Maddi yardımlara da bakacak olursak yirmi bir milyon üç yüz altmış yedi bin Azerbaycan manatı şu ana kadar nakdi yardım bölgeye gönderildi ve on iki bin beş yüzde ısıtıcı malzemeleri bu noktada e, Türkiye'ye gönderildi.
Sadece yardımlar gönderilmiyor. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Azerbaycan başta Bakü olmak üzere sokakların sokaklarda e, Türk bayrakları asılmış durumda. Evlerde, pencerelerde Türk bayrakları asılmış durumda. Yine büyük firmaların, e, ticarethanelerin kapısında e, başımız sağ olsun ibarelerini görüyoruz. E, yine reklam panolarında başın sağ olsun Türkiye'm, Türkiye seninleyiz yine birçok alışveriş merkezinde görüyoruz. Azerbaycan halkı e, tam anlamıyla Türkiye'nin acısını, yasını tuttuğunu ifade edebiliriz. Ve diğer taraftan da bütün Azerbaycan bankaları Türkiye'ye gönderilecek bu yardım meblağları için kesinlikle komisyon almıyor, E F T havale ücreti almıyor ve bütün yine A T M'lerde ilk başta karşınıza gelen Türkiye'ye yardım gönder AFAD'ın hesaplarını görmek mümkün. Azerbaycan gümrüğü ki çok sıkı bir gümrüktür. Buradan da Türkiye'ye gidecek olan tüm yardım tırları kesintisiz, durdurulmadan e, gerçekten ilk kez böyle bir şey oluyor. E, Türkiye'ye sevk edilmesi için derhal hızlı bir şekilde ulaştırılması için e, var gücüyle çalıştığını ifade edelim. Dediğimiz gibi devletiyle, kurumlarıyla, halkıyla, milletiyle Azerbaycan şu ana kadar Türkiye'ye bu desteklerini devam ettiriyor Coşkun Özen.
Hepsine hepsine müteşekkiriz. Fatih Avanos Bakü'den paylaştı işte Azerbaycan'dan Türkiye'ye yönelik desteği.